You ain't heard of shit like that. Working all night, you know shit like that. Cutting people off, you know shit like that. Not enough money, but I spend it anyway, trying to make it. You ain't heard of shit like that.
Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Pocket Mine'ı 0.14.0'a nasıl geçiriliyor arkadaşlar, onu göstereceğim arkadaşlar. 20 like arkadaşlar. Hem pluginleri tanıyacağım hem linkini vereceğim Pocket Mine'ın, yani 0.14 yapmak için yani hem onun linkini vereceğim hem de port açmasını göstereceğim arkadaşlar. İlk önce göstereceğim yani. Arkadaşlar, Türkiye'de ilk ben çekiyorum şu anda. Türkiye'de ilk arkadaşlar. Buna 20 like gelirse arkadaşlar çok çok sevinirim. Ve plugin'i bedava port almasını, bedava şey, OS almanız, yani bedava hani free bedava işte IP almak, ona falan göstereceğim yani. Şimdi şunu şu an dondu, bayağı dondu, kastı bayağı. Arkadaşlar, kasma sorunu arkadaşlar ya RAM'den ya da Mobizen. Mobizen ne olur doğma, kasma, droplanma. Mobizen, bunu izliyorsan direkt düzelt yani. Uyuz oluyor. Şu an bayağı bir tabletim video çekerken kasıyor. Ama kasmıyordu daha doğrusu. Kasmıyor, yaşamıyorum. Çok yavaş lan. Arkadaşlar, verdiğim linkten tabii 20 like vereceğim. Şu böyle olacak ama siz burayı silerek şöyle tamam diyerek nasıl lan? Dur olmuş. Gençler, şu an tablet bayağı kafayı yedi. Kusura bakmayınız yani. Şu an tablet kafa yedi. Gördüğünüz gibi tablet kötü yani. Tablet alacağım yeni. Tabii almayı düşünüyorum. Bu markası modeli arkadaşlar Samsung Galaxy Tab 3. Almak istiyorsanız sakın almayın. Tercih etmiyorum. Böyle video çekemezsin. Ancak root bile atılmıyor yani. Yani root atılsa iyi bir kaliteli video ekliyorum yani. Yeni adlandır. Abi bayağı arkadaşlar, ben yapıp geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar geldim. Burada 2 yazacak arkadaşlar. Siz orayı siliniz. Sonra arkadaşlar kopyalayın. Kopyala. Geri gidelim. Kopyaladı. Oğlum ya çok arkadaşlar çok kasıyor. Arkadaşlar ben geri geleceğim şunu kopyalayıp. Arkadaşlar geldim. Tablet kastığı için kusura bakmayınız arkadaşlar. Geldiğinizde kopyaladınız. Pocket Mine tıklayınız. Google Play ve iOS'ta var. Arkadaşlar burada Pocket Mine eksi p mp nokta par var. Buraya yapıştırın arkadaşlar. Ekrana bir şey gelecek arkadaşlar. Böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Ne yapacağız diye soruyorsunuz arkadaşlar. Burada tümüne uygula. Üzerine yaz diyorsunuz arkadaşlar ve bekliyorsunuz. Sonra arkadaşlar Pocket Mine'e geliyorsunuz. Şu arkadaki şeyleri kapatayım. Şöyle kapatalım şunu. Plugin hepsi arkadaşlar, hepsini tanıtacağım. 20 like gelirse arkadaşlar. Dur şuradan bir test yapmıştım. Şu clear çekmeyi. Start diyorum arkadaşlar. Ve bakıyorsunuz. Bakalım konsol. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Arkadaşlar plugin indireceğim. Bakalım crash veririz arkadaşlar. Geri bulup vereceğim arkadaşlar. Ben de bir ara crash vermişti arkadaşlar. O 0.1'de mi ne crash vermişti arkadaşlar. Şimdi, şimdilik World. Hem arkadaşlar burada bir de hem bir tane World Edit pluginini de tanıtmış olacağız. Bunu indirin arkadaşlar. En tavsiye ettiğim bu arkadaşlar. Çok basit, kullanışlı arkadaşlar. Download diyelim. Oğlum kapatmadan geliyoruz bir de ya. Şu an wow. Lan. Stop, stop. Arkadaşlar bu stop aslında hala böyle kill server değil. Bir şey olmuyor. Sadece stopluyor. Direkt stop. Direkt kapatıyor işte. Stopluyor yani. Durduruyor. Kapatıyor yani. Üf. Başım döndü lan döne döne. Şu anda dönüyorum. Öf. Video kötü oldu. Ben bir arka of.
Uf. Merhaba. Of. Of of of. Arkadaşlar kusura bakmayın arkadaşlar. Sayın Mojang kafa bırakmadı ki bende. Kasa kasa. Uy, Mojang bu videoyu izliyorsan bak video kasıyor, bak video kasıyor, anlaşılmıyor yani. Böyle şarkı koyuyorum, donup donup durmuyor yani. Şimdi arkadaşlar dur açalım serverimizi. Volt Hop hop. Buradaki bazı en iyi pluginleri tanıtacağım yani. Start diyoruz ve hadi lan. Arkadaşlar durdurup geliyorum. Arkadaşlar döndüm. Şimdi 0.14.0 yazısını gör. 0.14.0 ve dırırı. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 20 dakika hepsini yapacağım arkadaşlar. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Şu an ne görüyorum? Ha. Ha, buraya. Ha, en son smash yapıyordum arkadaşlar. Smash nedir arkadaşlar? Birbirinize atıyorsunuz. Şunu şuraya çekeyim. Time set çekeyim. Evet. Dur. Time set Time set 0. Arkadaşlar şuraya bir tane arena yaptım. Arena. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar daha pluginleri hazırlayacağım. Buraya ışınlanıp yapmanız gereken stick falan ekleyeceğiz. Oo, süper. Çok güzel arkadaşlar. Bence süper olmuş. Bakın neler eklenmiş. Bakın. İksirler falan eklenmiş. Uuu. Redstone falan da eklenmiş. Uuu. Uuu, fena. Bakın gördüğünüz gibi gelmiş. Bazı şeyler eksik olabilir arkadaşlar. Pocketmine hala gelişiyor arkadaşlar. Bize stick de alalım. Odun. Odun alalım. Stick. Oha.
Hani biraz da olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Stick paralı arkadaşlar. Büyük sılıyor arkadaşlar. Şamp basacaksın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle birbirinize atıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Herkes olduğunuz kişi buraya geliyor. Adamlar geliyorsa shift'e basarak vuruyorsunuz, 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 atıyorsunuz. Böyle ata ata oynuyoruz. Eğlenceli yani. Böyle aralar yapmaya çalışacağım yani arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar. Bir de World Edit pluginini tanıtalım arkadaşlar. Nasıl? Arkadaşlar geliyor. Biraz da olabilirim. Şu anda Türkiye ama Pocket Mine yapmadı yani. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar durdurup durdurup geliyorum arkadaşlar, kusura bakmayın arkadaşlar. Oda baskını yedim daha dur oda baskını. Şuraya. Arkadaşlar şuradan bir tane blok seçiyorsunuz. Şu an takıldı arkadaşlar. Oo, of, çökme çökme. Ne o zaman? Ha. Tamam. Yazıyorum gösterdim burayı. Arkadaşlar çok kastığı için kusura bakmayın ve donduğu için tabletim çok kötü yani. Tavsiye etmiyorum tabletler. 2 slash 1 yazıyoruz arkadaşlar. Ve böyle bir şey yazı geldi. Sonra bu blok geliyorsunuz. İşte buraya geliyorsunuz. 2 yazıyorsunuz. Buraya set yazıyorsunuz. Bu var blok yazıyorsunuz ve ne oldu? Arkadaşlar yazıp geliyorum ben. Yok yok. Yani bitiliyor hafiften uyuz oldum o üzerine. Tavsiye etmem o üzerine. Deminiz düşükse. Set var. Var. Gördüğünüz gibi bakın böyle bloklar koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben onu kendim yaptım 0.13 1 arkadaşlar. Hata oluyordu.
Niye böyle kuruyor? Çünkü arkadaşlar böyle daha güzel olmuş, böyle çık çık çık. Çık. Ses çıkmıyor yani. Ya da ses bende kapalı arkadaşlar. Arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Video 20 like gelirse hem buraya tanıtacağım hem de bu şeyi vereceğim, yani dosyayı vereceğim arkadaşlar 20 like ve bu port açmasını göstereceğim arkadaşlar. Bir de host, bir daha host almasını göreceğim arkadaşlar. Bay bay.
I want ecstasy.